Evet arkadaşlar, mezgit avında gelen Trakonya. Bu balığa dikkat ediyorsunuz. Çok dikkat ediyorsunuz.
Abi.
Tamam mı? Bu balığı çıkartmak için ne yapacaksınız? Hiç elinizi sürmeden misinen oradan kesip atacaksınız. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Trakonya avına çok dikkat edin arkadaşlar. Karidese geldi. Mezgit avında mezgit zannettik ama bu Trakonya. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tavsiye ederim.
Şey, Martı'yı versin.
Şimdi bıçakla kesip atacağım kendisine. Buradaki arkadaşımız mükemmel bir istavrit aldı. Hemen kameramızı yaklaştıralım.
Çevir ya.
Maşallah jumbo boyda. Rastgele altta mezgit. Maşallah arkadaş. Hadi rastgele bakalım. Şuraya bak ya, kırlangıç, mezgit, istavrit, takoz takoz gençler.
Turna mezgit.
Bendeki balığa bakın ya. Maşallah.